Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun oturun, rahatsız olmayın. Keyfinize bakın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Oğlum cennete geldik ha.
Sakin olun oğlum, sakin olun. Şu arabaya bak.
Buyurun efendim, düğün alanımız bu tarafta.
Kardeşim benim. Kardeşim. Maşallah, maşallah. Eyvallah. Buradaymış. Baksana ya maşallah çocuğa.
Merhaba.
Hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba. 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 Merhaba kardeşim. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hadi gel. Sen çık. Süper.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldin Taşkıncığım.
Muhsin'cim hayırlı olsun.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Şöyle alalım sizi efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Dünürler de geldi.
Ay Muhsin rezil olduk, şunlara bak.
Niye rezil olacağız ya? Allah Allah.
Şu arkadakilere bak.
Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol.
Oo, efendim. Merhabalar.
Merhaba.
Muhsin amca. Ya yengecim, bizi böyle kapılarda karşılıyorsunuz. Ne zahmet ediyorsunuz.
Şu yenge meselesine artık bir çözüm bulsak değil mi?
Doğru. Benim kız kardeşim size anne diyor. O zaman artık biz de anneye geçelim. Değil mi? Değil mi anneciğim? Öpeyim anneciğim.
Muhsin'cim, misafirlerimizle sen ilgileniver olur mu?
Hı?
Gel abiciğim.
Şu arka iki masa bizim. Evet.
Orası güzel.
Hani şurasıymış.
Merhaba tekrar. Afiyet olsun.
Öpeyim, bir daha öpeyim. Hoş geldin evlat, hoş geldin.
Hayırlı olsun. Geçin oğlum. Bak oraya. Kurun oraya.
Kadın kafasına gül takmış.
Fena. Eyvallah kardeşim.
Olsun abi.
Volkan hastayım sana. Hayır ben daha fazla hastayım. Hayır en fazla ben hastayım.
Volkan gel gel. Problemimiz var. Ayşe sahte imza meselesini öğrendi, düğüne çıkmam diyor.
Ne? Nasıl öğrendi ya?
Bir şekilde öğrendi işte.
Ne yapacağız?
Sen annemi yolla. Onu ikna edelim de şu sözleşmeyi yırtalım, atalım. Bari öyle kurtulalım abi. Bitsin artık şu iş.
Tamam, tamam.
Buyurun efendim.
Oğlum bak mekan bizim ha. Rahat davranın ona göre.
Eyvallah abi.
Gel kardeş gel. Kardeş bizi bir sulasan.
Anlamadım efendim.
Ya neyi anlamıyorsun ya? Sula işte la, sula.
Tamam efendim.
He. Dur şimdi. Al şunu da.
Efendim ne yapıyorsunuz? Hiç gerek yok.
Hadi hadi. Hadi utanma. Utanma lan, al şunu hadi. <laughs> Bak şimdi birader. Biz düğün sahibiyiz, tamam mı? O nevalecileri de söyle burayı boş bırakmasınlar, tamam?
Tamam efendim.
Eyvallah kardeşim, hadi bakalım. Abim ben az bir dolanıyorum.
Erkut, dikkatli ol ha. Bak sapıtırsan karışmam.
Ya hayret bir şeysin abi ya. Düğündeyiz, iki lokma bir şey iç ya. Bir rahatla. Allah Allah.
Çok güzeldir ama iyi de. Evet. Mis gibi de kokar açtığın zaman. Şimdi kalmadı pek fazla. Akasya falan var biraz ama onu da kesiyorlar, ediyorlar. Bakmak lazım yani işte.
Yelda teyzeciğim bir konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Özel.
Ne oldu?
Yelda teyzeciğim bir sorunumuz var.
Uf, yine ne var?
Onu şey yapsın, Kerem anlatsın.
Tamam.
Vay kardeşim ne yapıyorsun ya?
İyi.
Gel gel gel. Nereye gidiyorsun ya?
Şeye gidecektim abi.
Ya bir dur Allah aşkına, iki kelime konuşalım. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi ya şey yapacaktım. Yelda teyzenin yanına gitmem gerekiyordu da.
Oğlum ne karışıyorsun sen kadınların işine?
Hah Kerem burada mısın? Ha Canan, seni arıyordum ben de. O mahalleden gelenler var ya, öyle evin her bir köşesine girip çıkmasınlar, dikkatli olun bak. Tuvaleti soracak olurlarsa da müştemilata yönlendiriyorsun.
Peki Yelda Hanım.
Anne senden ufak bir isteğim olacak benim.
Evet.
Bu sözleşme olayı vardı ya.
İyi ki var. Ya, yani hiç değilse bu sözleşme yüzünden içim bir parça rahat.
Diyorsun.
Diyorum. Sen ne diyorsun?
Ya ben bir halt yedim. Sen bunu çok istiyordun ya ama Ayşe imza atmak istemiyordu.
Ee?
Daha evlenmeden Türk erkeğinin kronik problemini yaşadım. Annem ve karım arasında kaldım.
Ee?
İkinizi de kırmamak adına Ayşe'nin yerine ben imzaladım o sözleşmeyi.
Aferin sana, bravo.
Ya işte Ayşe şimdi öğrendi onu, odasından çıkmıyor ve yırtmazsak da sözleşmeyi çıkmayacak.
İyi. Paşa gönlü bilir.
Bu kadar mı?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?